Bugün organik bahçemizde çilek fidesi yapacağız. Daha önceden çekti, söktüğümüz organik fidelerimizi görüyorsunuz. Top şeklinde hazır bunlar, yedi veren. Şimdi bunları profesyonel bir şekilde fide yapacağız. Önce yerini hazırlayacağız. Yerini hazırlamayı da sırt olarak yapacağız. Devam et böyle gel. Bakın burası şu anda hazır vaziyette. Çileğimizi buraya fideleyeceğiz. Önce yalnız buraya naylon çekecek. Naylonla kapattıktan sonra fidemizi yapacağız. Hemen biz naylonumuzu çekelim önce. Çekiyorum değil mi? Tamam, devam et. Naylonumuzu çekiyoruz. Tam sıfıra getiriyorsun. Heh, şuradan. Tamam. Az bir şey daha sana doğru çekebilirsin. Üzerine toprak atıp kapatacağız. Tamam. Şimdi şuradan kesiyoruz. Gel böyle bu naylonu beraber keselim. Şimdi tam karşıdan tut. Şuradan. Naylonumuzu keselim. Çileğimizin naylonunu hazırlayalım. Şimdi naylonumuzun kenarlarını toprakla kapatacağız ki rüzgar uçurmasın diye. Evet, şimdi naylonumuzu çektikten sonra çilek fidelerinin yerini hazırlayacağız. O da gayet basit. Aslında bunu tüpüne, plümürüne de yapabiliriz de ben daha basit şekliyle gösteriyorum. Bu şekilde deldik. Bu şekilde devam ediyoruz yirmi beş santim arayla. Sadece fide yapacağımız yeri açıyoruz yani.
Şimdi fidemizi yapıyoruz. Fidemizi sadece bu şekilde toprak nemli ve ıslak olduğu için hafifçe çöktüğü zaman tamam, bu şekilde tutmuş oldu bu. Ondan sonra buna can suyu verecek. Bunu bu şekilde yapmamızın nedeni etrafta ot olmaması için. Bundan sonra ot sadece çilek çıkacak, ot çıkmayacak naylondan dolayı. Bakın toprak yumuşak, hemen bu şekilde gittiğiniz zaman gömülüyor. Bu çileklerimiz yedi veren, dört tane diktiğiniz zaman bunu balkonda bile yetiştirebilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde fideleyerek gidiyoruz. Şimdi ben buna can suyu vereceğim. Biraz bekleyin, su alayım geleyim. Çileğimize can suyu veriyoruz yeni yaptığımız fidelere. Bu kadar. Hazır. Organik bahçeme hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Ekim ayında fidelerimizi yapmıştık. Şimdi Aralık ayının sonuna geldik. Fidelerimiz tuttu. Boydan boya. Bunlar şimdi Haziran'da çileklerimizi toplamaya başlayacağız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.